Eğer bu videoya like attıysan, sonra kanala abone olduysan, üstüne bir de bildirimleri açtıysan sen iyi birisin demektir. Ve umarım en büyük dileğin en kısa zamanda gerçekleşir.
Sakın onun dediklerini yapma ve aramıza katıl. <laughs>
Of ya, çok canım sıkıldı bugün. Ne yapsam ki? Kendimi acilen eğlendirecek bir şey bulmam lazım. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Düşün Zeynep, düşün kızım, kafayı çalıştır. Aa, buldum. İşte bu. Genç kızlar sıkılınca ne yapar? Alışverişe giderler. Ben de alışverişe gideyim değil mi? Birazcık babişin paralarını yiyeyim. <laughs> Hemen babişi aramam lazım. İşte çalıyor. Hadi babiş aç artık. Heh, açtı. Alo babiş, nasılsın?
Zeynep, kızım, canım kızım benim, babasını da ararmış. İyiyim kızım, sen nasılsın? Seni duydum, daha iyi oldum.
Babiş ya, ben kötüyüm ya.
Niye kızım? Ne oldu? Hayırdır inşallah.
Babiş çok canım sıkıldı benim. Alışverişe gitmem lazım.
Ee, git kızım, ne oldu? Param mı bitti? Hemen para göndereyim sana. <laughs> Haha, hiç sorun değil bunlar ya. Sen yeter ki sıkılma, git alışveriş, istediğini al.
Babiş para gönder, para gönder de çok fazla alışveriş yapmayı düşünüyorum. Ben onları taşıyamam ki ya. Bana bir tane adamını gönderebilir misin lütfen?
Adamımı mı göndereyim? Ya kızım bilirsin, göndermek isterim. Tüm adamlarım sana feda olsun da. Bugün hepsini bir göreve gönderdim. Elimde hiç adam kalmadı ki.
Ya babiş ya, sen beni sevmiyorsun.
Olur mu öyle şey kızım? Ben seni canımdan bile çok seviyorum. Dur dur, bir çözüm buluruz.
Küstüm babiş, kapat.
Kızım dur ya dur. Oğuz'a söyleyeyim. Oğuz gelsin seninle, olmaz mı?
Tamam olur ama çabuk haber ver, tamam mı? Bekliyorum. Bak sıkıntıdan ölürüm. Bak kızın sıkıntıdan ölür, sonra görürsün.
Tamam kızım tamam, sen sakin ol. Ben hemen ayarlayacağım birini. Bekle.
He? Ne oluyor ya? Kim arıyor beni sabah sabah? Hayırdır inşallah. Bakayım. Oo, Kadir abi arıyor, hemen açmam lazım. Ne oldu ki? Kadir abi hayırdır inşallah, bir şey mi oldu? Ne oldu sabah sabah? Niye aradın beni?
Önemli bir şey yok ya Oğuz. Sakin ol da senden ufak bir şey rica edecektim. Benim için yapabilir misin bilemedim de.
Söyle söyle, yaparım, elimden geldiğince yaparım. Sen yeter ki iste.
Ya benim kız sıkılmış, alışverişe gidecekmiş. Çok da fazla alışveriş yapacakmış. Benden bir tane adamımı onunla beraber göndermemi istedi ama elimde hiçbir adam kalmadı. Bugün hepsini göreve gönderdim. Rica etsem sen onunla gidebilir misin diye soracaktım.
Abi gitmek isterdim de zenginle ben bugün arabalarımızı boyatmaya gidecektik. Plan yapmıştık ya.
Hadi be, yapma ya. Gidemez misin yani?
Yani aslında benle zengin gidemeyiz ama istersen fakiri gönderebilirim. O seve seve yardımcı olacaktır. Hem senden de biraz korkuyor. Arayı düzeltmesi için büyük bir fırsattır bu.
Gerçekten mi? Bunu benim için yapabilir misin? Peki fakire güvenip kızımı emanet edebilir miyim ona? Başlarına bir şey gelmesin sonra. Fakir bana pek aklı yerinde gelmiyor da.
Yok abi ya, fakir aslında çok iyi bir insandır. Kızına hiçbir şey yapmaz.
Tamam o zaman, sen öyle diyorsan sana güveniyorum. Senin güvendiğin insana ben de güvenirim. O zaman sen fakire söyle, birazdan hazırlansın da benim kızla beraber alışverişe gitsinler ha. Olur mu?
Tamam abi, ben hemen fakire haber veriyorum. Sen rahat ol.
Hay yaşa be Oğuz.
Hızlıca gidip fakiri uyandırmam lazım ya. Kadir abi benden acilen haber bekliyor. Fakir uyan fakir.
Fakir kalk hemen kalk. İşim düştü sana, çabuk kalk.
Anneciğim beş dakika daha uyusam olmaz mı? beş dakika kalkacağım sonra söz.
Fakir ne annesi, benim ben Oğuz Oğuz kalk hadi çabuk.
Anneciğim hadi hadi son birkaç dakika daha lütfen.
Fakir benim diyorum, benim Oğuz, kalk hemen.
Ne? Oğuz mu? Oğuz senin ne işin var burada ya? Git başımdan, sabah sabah niye uyandırıyorsun beni ya? Ya bir uykumuz vardı, onun da için ettin yani.
Ya sana işim düştü diyorum. kırk yılın başı bir şey istiyorum senden, yapsana.
Ya ne oldu yine, ne oldu ya?
Hadi kalk bir kendine gel, ciddi bir şey.
He kalktım, söyle ne oldu? Yine ne yapacağım?
Ya sabah beni Kadir abi aradı.
Ne? Kadir abim aradı. Lütfen yerimi söylemediğini söyle. Lütfen lütfen Oğuz bunu bana yapmadığını söyle.
Ya saçmalamayın, kes artık. Kadir abi seni dövmek falan istemiyor, bir dinle beni.
He gerçekten mi? Şaka yapmıyorsun değil mi?
Hayır fakir, saçmalamayı kes de dinle beni. Neyse söylüyorum. Kadir abinin kızı var ya Zeynep, hani senin musluğunu bozdun.
Evet ne oldu? Yoksa beni o mu dövecekmiş?
Fakir bir sus artık, saçmalama diyorum. Sözümü kesme de dinle. Alışverişe gidecekmiş bugün. Çok da fazla alışveriş yapacakmış. Poşetlerini taşıyacak kimseyi bulamamış. Kadir abinin de tüm adamları göreve gittiği için yokmuş elinde adam. Ya anlayacaksın, o da benden rica etti ama ben de zengin bugün arabalarımızı boyatmaya gidiyoruz. Yani boşta olan bir tek sen varsın. Dedim ki fakir bu görevi seve seve yapar. Hem bak Kadir abiyle arayı düzeltmek için büyük bir fırsat bu. Bence bunu geri çevirme.
Aslında evet ya. Kızına yardımcı olursam beni sevebilir. Hem kızın da musluğunu mahvetmiştim. Bugün gidip durumu toparlayabilirim. Çok güzel oldu ya, çok iyi denk geldi. İyi ki beni seçmişsin.
Yalnız fakir, gözünü seveyim durumu berbat etme. Alt tarafı markete gidip poşet taşıyacaksın yani. Kötü bir şey olamaz yani, biliyorsun. Dikkatli ol yani.
Ne yani, sen şimdi bana bir poşet bile taşımayı beceremezsin mi demek istiyorsun? Alındım valla.
Yani tam olarak öyle demek istemesem de sanırım öyle demek istiyorum fakir. Kadir abi bu dünyada ayıp edebileceğimiz son insan, ona göre. Sen iyi bilirsin zaten.
Evet evet iyi biliyorum. Bu güzel bir fırsat. Aramızı düzelteceğim. Ben hemen Zeynep Hanım'ın yanına gideyim o zaman. Geç kalmayayım fazla.
Aynen aynen koş.
Bekleyin beni Zeynep Hanım, hamalınız geliyor.
Ya Babiş bana burada caddenin başında bekle, ben hemen birini göndereceğim dedi. Hala kimse gelmedi. Yoksa Babiş beni unuttu mu? Of çok sıkıldım ya.
İşte Zeynep Hanım orada beni bekliyor galiba. Hızlı olmalıyım. Koş fakir koş. Zeynep Hanım merhaba. Umarım sizi çok bekletmemişimdir.
Merhaba merhaba da sen niye geldin ki? Hem sen niye beni bekleteceksin ki? Ben burada Babiş'in göndereceği adamı bekliyorum. Oğuz'u göndereceğini söyledi bana. Alışverişe gideceğiz onunla, onu bekliyorum. Ama gelmedi bir türlü.
Heh işte ben de onun için geldim. Oğuz'un bugün işi varmış, yerine ben geleceğim. Tamam, çok sevindiğinizi biliyorum. Size sürpriz yapmak istedim. Ama şaşırmayın, evet ben de bir gün geçirmek sandığınız kadar imkansız değil.
Sen mi geleceksin? Ya hayır ya.
Bu kadar şaşırmayın gerçekten, bunlar normal şeyler, sakin olun. İkimiz de insanız sonuçta, beni çok üst görmenize gerek yok gerçekten.
Ya Babiş başka insan mı kalmadı ya? Of ya.
Niye ki? Ne oldu ki? Ne oldu ki? Niye ki? Niye öyle dedin ki? Ne oldu ki? Ne yaptım ki ben?
Of neyse yapacak bir şey yok. Gidelim bari, hadi arabayı getir.
Araba mı? Şey benim arabam yok ama atım var Şükrüm. Atla gitsek olur mu?
At mı? Şaka mı yapıyorsun ya? Kaçıncı yüzyıldayız? Taş devrinde miyiz? Atla mı gidilir alışverişe? Of ya! Yürü bari yürü, hadi gidelim. Yürüyerek gideceğiz. Ata falan binmem ben.
Ee, tamam sıkıntı yok, yürüyerek gidelim. E, hadi gidelim bari.
Evet, ilk durağımıza geldik. Önce bankadan para çekmem lazım.
Niye ki?
Ne demek niye ki? Alışveriş yapacağım çünkü para lazım.
He anladım, evet çok mantıklı.
Of babiş ya, sen kimi verdin benim yanıma ya? Hadi içeri geç, hadi para çekelim. Fakir ne yapıyorsun orada ya? Gelsene, niye arkamdasın? Arkanı niye döndün?
Zeynep Hanım hiç merak etmeyin. Olur da birisi paralarınızı çalmaya göz koyarsa diye arkanızda korumacılık yapıyorum. Kadir abi kızını çok emin ellere teslim etti. Aklı arkada kalmasın. Kimse paranızı çalamaz ben varken, merak etmeyin.
Ya kim niye benim paramı çalsın ya? Bu hareketler ne fakir? Rezil ediyorsun beni.
Sakin olun Zeynep Hanım, kimse paranıza göz koyamaz, ben buradayım.
Of ya, hemen şu paramı çekeyim de şuradan gideyim bari.
Şşt koçum sen niye buraya bakıyorsun he? Paramızı mı çalacaksın yoksa?
Birader ne alaka ya, ben yoldan geçiyordum sadece.
Buraya bakma oğlum, alırım aklını ha.
Ay daha fazla rezil olamam galiba. Çabuk gideyim buradan ya.
Gördüğünüz gibi Zeynep Hanım, paranızı kimse çalmadan çektiniz. Hem de benim sayemde.
Ya fakir şapşik mi sen? Niye böyle değişik değişik hareketler yapıyorsun ya? Sadece yanımda dur ve poşetlerimi taşı.
Sakin olun Zeynep Hanım, poşet taşımak bizim işimiz. Hadi alışverişe devam. Merak etmeyin, gözlerim açık, sağa sola kesiyorum. Kimse size suikast düzenleyemez. Sakin olun, gerekirse merminin önüne bile atlarım.
Ya ne suikastı ne mermisi fakir. Of dayanamayacağım. Alışverişe başlamam lazım ya. Kafayı yiyeceğim. Hele şükür geldik ya alışverişe. Oh kıyafetleri görmek bile beni rahatlatıyor. İyi ki gelmişim ya. Sıkıntıdan çatlayacaktım yoksa. Hangisini alsam ki hepsi birbirinden güzel.
Zeynep Hanım bence şuradaki pembeliği alın. Hem onu ben de giyiyorum, çok rahat, çok güzel. Ee, şey gerçekten hep giyerim ben onu.
Sen kadın tişörtleri mi giyiyorsun?
Şey yok yani. Şey ya. <laughs> Olur mu öyle şey? Yani ben giymiyorum da benim eski kız arkadaşlarım kaçıncısıydı ya? yüz beşinci kız arkadaşım mıydı? yüz yirminci miydi? Hatırlamıyorum da o bunlardan giyiyordu. Çok fazla kız arkadaşım oldu da benim hani onun tavsiyesi üzerine diyorum. Gerçekten.
Evet fakir evet. Eminim yüz elli tane kız arkadaşın olmuştur zaten.
Bilmiyorum yani, yüzden sonrasını saymadım.
Dur ya şimdi aklımı karıştırma benim. Zorlu bir karar vermeye çalışıyorum. Sanırım hepsini alacağım ya.
Oha, bir tişört üç yüz lira mı?
Bir şey mi dedim fakir, anlamadım.
Şey diyorum ya, tişörtler ne kadar ucuzmuş. <laughs> Hayatımda bu kadar ucuz tişört görmedim ya.
Evet ya, buradakiler biraz ucuz galiba. Neyse alışveriş alışveriştir.
Aa Zeynep sen de mi buradasın ya?
Aa Berk sen nereden çıktın?
Ya birazcık kıyafet alışverişi yapmaya geldim ve seni gördüm. Çok şaşırdım. <laughs> Hiç beklemiyordum.
Ben de ya, çok ani oldu.
Hop hop hop, bir dakika, araya girmek zorundayım. Hayırdır birader, sen kimsin?
Bu adam da kim ya? Nereden çıktı bu?
Fakir bir saniye müsaade eder misin?
Fakir mi? Fakir diye isim mi olur ya? <laughs> Hiç güleceğim yoktu.
Şşş, bir dakika bir dakika bir dakika. Orada dur bakalım koçum, sen hayırdır? Sen şu an kimle konuştuğunun farkında mısın? Zeynep Hanım hemen sizi geri çekmek zorundayım. Kıyafetlerinizi alın ve gidelim buradan.
Fakir sana ne ya, karışma, emir mi vereceksin bir de bana?
Fakir misin nesin? Git başımızdan ya, rahat bırak bizi.
Koçum sen bir buraya gel bakayım.
Geldim, hayırdır?
Zeynep Hanım kim bu dallama? Ben buna dalarım.
Ya fakir Berk eski sevgilim benim. Bayağıdır görüşmüyorduk, bir anda karşıma çıktı, şaşırdım.
Berk koçum, geçmiş geçmişte kalmıştır. Kızı rahat bırak. Bak alırım ayağımın altına.
<laughs> Hiç güleceğim yoktu ya. Ayağının altına alırmış beni. Tipe bak. Fakir seni. Zeynep hiç senin yanına yakışıyor mu böyle fakir tipler? Benim gibi zenginler varken bunlarla mı takılıyorsun gerçekten?
Ya Berk öyle deme, fakir aslında iyi biri. Hem babamın da güvendiği biri. Alışverişte yardımcı olmak için yanıma geldi.
Koçum bak sustum sustum ama yeter. Daha fazla konuşamazsın böyle. Sarı kafa kendine gel.
<laughs> Gelmezsem ne yaparsın? Ne olurmuş?
Ya durun be durun, kavga çıkarmayın şimdi ya. Günüm daha kötü olamazdı zaten. <laughs>
Dua et Zeynep Hanım şu an kavga etmemizi istemiyor. Yoksa var senin ağzını burnunu kırardım. Sarı kafa seni.
Fakir seni.
Sarı kafa.
Fakir.
Sarı sarı sarı.
Fakir, fakir, fakir.
Ya bir susun be, bir susun be. Rahat bırakın beni ya. Aa.
Zeynep Hanım hadi alın kıyafetlerinizi de çıkalım buradan. Daha fazla durmayalım da tadımız kaçmasın.
Tamam fakir, poşetler şurada. Taşır mısın lütfen?
Hop oy aldım. Zeynep Hanım maşallah ya çantayı da doldurmuşsunuz. Ne var ne yok almışsınız. <laughs>
Zeynep bırak istersen ben yardımcı olayım ya. Bu beceriksize takılma. Çanta bile taşımayı beceremiyor. Şuna baksana.
Hadi koçum ikile, daha fazla uğraştırma bizi. Hala da boş boş konuşuyor ya, şuna bak.
Ya lütfen çıkabilir miyiz buradan? Artık daha fazla burada durmak istemiyorum ya. <laughs>
Ee şimdi nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz derken biz gidiyoruz, sen gelmiyorsun koçum, hayırdır? Değil mi Zeynep Hanım?
Ya bilemedim ki. Berk'le de bayağıdır görüşmüyoruz. Yani şimdi git desem ayıp olabilir. Nereden çıktı ki bu şimdi ya? Kafam karıştı. En son beni yüzüstü bırakıp gitmişti. Onu çok seviyordum. Şimdi bir anda çıkınca bilemedim ki şimdi. Of ya.
Zeynep aslında ben seni çok seviyordum. Bırakıp gitmek istememiştim. Çok büyük hata yaptım. Lütfen affet beni. Lütfen. Seni çok seviyorum. Yalvarırım. Bana git deme bak. <laughs> Üzülürüm. <laughs> Seni çok özledim Zeynep. Sen gittiğinden beri her gün ağlıyorum. Çok pişmanım.
Ya Berk <laughs> ağlatacaksın beni. Lütfen konuşma böyle ya.
Zeynep Hanım yalan söylüyor, inanmayın şuna, şu tipe bakın, buna güven olur mu? Bunun gibi evladım olsa eldivenle severim. Şuna bak ya, güvenmeyin sakın buna, yalan söylüyor.
Zeynep lütfen affet beni ve barışalım hadi. Eskisi gibi mutlu olalım ha. Olmaz mı?
Ya Berk bilemiyorum. Kafam şu an çok karışık ya.
Lan kız göre göre elden gidiyor, fakir bir şey yap. Kadir abi kelleni alır bu sefer senin. Kızı alışverişe çıkardık. Manita bulup geri getireceğiz resmen ya. Vallahi karizmayı yerlere sürdürürüz böyle olursa.
Zeynep ne diyeceğim ya? İstiyorsan bu fakir senin eşyalarını eve götürsün, biz de baş başa zaman geçirelim ha. Olmaz mı?
Ne bilemedim ki şimdi. Fakir yani öyle bir şey yapmak ister misin? Sana ayıp olmazsa.
He, bir de dağdan gelip bağdakini olacak öyle mi? Gitmiyorum hiçbir yere. Bir yere gidiyorsak üç kişi gidiyoruz, hadi bakalım. Sen bir yere gitmiyorsan ben de gitmiyorum.
Bak fakir, canımı sıkmaya başladın ama.
Ee birader, canın sıkıldıysa ne olacak? Ne yapacaksın? Hadi bakalım. İstediğin gibi oynayalım o zaman.
Ulan ben şimdi senin...
Ya durun durun ya durun. Siz her saniye kavga etmek zorunda mısınız?
Bak koçum, benim gözüm seni hiç tutmadı. Zeynep Hanım'ı da kandırmaya çalışıyorsun, anlamadım sanma. Senin de amacını yakında öğreniriz. Ama bu kız bugün bana emanet. Bensiz hiçbir yere gidemez.
Göreceğiz bakalım fakir. İkimizden biri tercih edilecek. Ya sen ya ben. Ben varken hiç şansın yok da.
Demek oyun oynamak istiyorsun. Kapışmak istiyorsun. Tamam, oyun istediğin gibi oynayalım o zaman. Sen daha fakiri tanımıyorsun koçum benim. Görelim bakalım günün sonunda kim kazanıyormuş.